ACARLAR Longozu Sakarya ili Kaynarca ilçesi Denizköy mahallesinde bulunmaktadır. Şehir merkezine yaklaşık 60 kilometre uzaklığında olan bu longoz yaklaşık 1562 hektarlık bir alanı kaplamaktadır. Doğal sit alanı olmuş ve koruma bölgesi içerisine alınmış bu eşsiz doğa harikası, longoz birbirinden farklı balık türlerine de ev sahibi. Eni 250 ile 1250 metre arasında, uzunluğu ise 7.5 olan longozun çok büyük bir alanı kapladığını söyleyebiliriz. Bölgeye en yakın yer olan Narköy konaklamak sizin için en ideali olacaktır. Ancak longoz içerisinde suyun kenarında yer alan bungalovlarda da konaklayabilirsiniz. ACARLAR Longozu, na ulaşım ise Karasu'dan kalkan 108 numaralı otobüs ile sağlanabilmektedir.